Herkese selamlar. Yeni bir videoya daha hoş geldiniz. Bu videoda Rampage'in G sekiz Loopy ismindeki oyuncu kulaklığını inceleyeceğiz. Bu arada videonun başındayken söyleyeyim, bu kulaklığın Türkiye'de herhangi bir incelemesi bulunmuyor. Bu kulaklığı inceleyen de ilk kanal biz olacağız. Bu yönden de yine önemli bir video olduğunu söyleyebilirim. Bu arada yakında Discord sunucumuzda güzel bir çekilişimiz olacak. O çekilişe katılmak istiyorsanız da Discord sunucumuza gelmeniz gerekiyor. Ben açıklama kısmında bir link bıraktım. O linke tıklayarak sunucumuza katılabilirsiniz. Şimdi incelememize geçmeden önce de videoya like atıp kanalıma abone olduysanız incelememize başlayalım. Şimdi hazırsanız her zaman yaptığımız gibi kutuyla başlıyoruz. Kutumuzun şöyle ön tarafına baktığımızda kulaklığımızın resmini görüyoruz. Alt tarafta da ismi yazıyor. Yan tarafına geçtiğimizde yine burada kulaklığımızın modelini görüyoruz. En arkaya geçtiğimizde arka tarafta kulaklığın resmi ve burada da teknik detaylar yazıyor. Ve son olarak bu yanda da belli başlı öne çıkan detaylarına yer verilmiş kulaklığın. Kutu tarafında Rampage'in klasik kutularından bir tanesi olduğunu söyleyebilirim. Şimdi hızlıca kutu içeriğine birlikte bakalım. Ben hemen şöyle kapağını açıyorum kutunun. Öncelikle kutu içerisinden şu şekilde bir garanti belgesi ve aynı zamanda da kullanım kılavuzu çıkıyor. Bunu atmazsanız iyi olur herhangi bir garanti durumunda, çünkü bu gerekli olacak. Devamında da kutunun içerisinden kulaklığımızın kendisi çıkıyor. Şöyle ve başka da bir şey kalmıyor. Şu kutuyu bir kenara alalım. Şimdi kulaklığımızı önce bir bu kutudan da kurtarayım. Şöyle çıkarttım. Evet, kutudan ilk çıkarttığımızda kulaklık bizleri bu şekilde karşılıyor. Anlayacağınız üzere hemen şu yan taraflarında R G B detayları olacak. Birazdan kulaklığı bilgisayarıma bağladığımda o detayları da görüyor olacaksınız. Ama hazır kutudan çıkartmışken kulaklığı bilgisayara bağlamadan önce ben kablosundan da bahsetmek istiyorum. Kablo tarafına baktığınızda burada kumaş sarım bir kablo olduğunu görüyorsunuz. Bu tarz kumaş sarım kablolar özellikle kulaklık ve klavye gibi çok fazla hareket ettirmediğiniz ekipmanlarda e, iyi oluyor. Uzun ömürlü oluyorlar. Normal plastik kablolar daha kolay kırılıp yıpranabiliyor. Yani dediğim gibi benim klavye ve kulaklıkta sevdiğim bir yapı örgü kablolar, kumaş sarım kablolar. Ancak ben mouse'larda kumaş sarım tercih etmiyorum çünkü biraz daha ağırlık kattığını hissediyorum mouse'a ve mouse ağır olduğunda da hareket ettirmek zor oluyor. Özellikle F P S oyunlarında zorlanabiliyoruz. Kablomuz örgü kablo dedim ve iki nokta bir metrede uzunluğu bulunuyor. Gayet uzun bir kablo. Uzun bir kablo olduğu için de rahatlıkla bilgisayarınızın her yerine takıp kullanabiliyorsunuz. Bilgisayarınız hafif uzakta veya masanızın altında bile olsa bu kulaklığı rahatlıkla kullanabiliyorsunuz. Şöyle kulaklığımızın U S B ucuna bakacak olursak da altın kaplamalı bir U S B ucu olduğunu görüyoruz. Hemen bilgisayara bir takalım. Ondan sonra ayrıca bir aydınlatmayı açıp Başlayalım. Evet, R G B aydınlatma da bu şekilde karşımıza geliyor. Gördüğünüz gibi burada dönen bir R G B aydınlatma olduğunu görüyoruz. Hareketli bir R G B aydınlatma olduğunu görüyoruz. Ancak bu R G B aydınlatmayı herhangi bir şekilde kontrol edemiyoruz. Kablomuzun üzerinde herhangi bir kontrolcü bulunmuyor. Yine bunun haricinde de arka taraflarda da kulaklığımızın bir kontrolcüsü bulunmuyor. Yani bu ışıkları kapatamıyorsunuz veya renklerini kontrol edip değiştiremiyorsunuz. Ama şu arka kısma baktığımızda burada kulaklığımızın bir ses tekerleği olduğunu görüyoruz. Bu ses tekerleği vasıtasıyla kulaklığınızın sesini arttırıp azaltabiliyorsunuz. Alt tarafta yine bir tuş bulunuyor. Bu tuşla da kulaklığımızın mikrofonunu kapatabiliyorsunuz. Şöyle hafifçe yarım saniye basılı tuttuğunuzda gördüğünüz gibi mikrofonun ışığı söndü. Tekrar şöyle bir yarım saniye kadar basılı tutuyorum ve kulaklığımızın mikrofonunun ışığı yanmaya başladı. Şimdi öncelikle tasarımından bahsedeceğim. Şöyle üst tarafa baktığınız zaman burada bir Rampage yazısı olduğunu görüyorsunuz. Bu üst tarafın böyle rahat ve esnek bir yapısı olduğunu söyleyebilirim. Yine buradan da alüminyum çıtalarımız geçiyor. Bunun haricinde yan tarafına baktığınız zaman R G B aydınlatması benim hoşuma gitti. Güzel bir R G B aydınlatması var. Yine orta tarafta Rampage logosu da aydınlatmalı. Burada böyle bir mekanik hissiyatı verilmiş, bir robotik hissiyat verilmiş açıkçası. Benim hoşuma gitti. Mikrofon tarafına geldiğimizde mikrofonumuz gayet hareketli. Şöyle gördüğünüz gibi üç yüz altmış derece hareket edip sabit bir şekilde bırakabiliyorsunuz. Bu güzel. Bunun haricinde kulaklığın pedlerinden bahsetmek istiyorum. Pedlerimiz bayağı bir geniş. Çok geniş pedler. Dolayısıyla şöyle kafanıza taktığınız zaman her türlü kafaya uygun olduğunu söyleyebilirim. Biraz da bana ağır gelen bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Böyle hafif bir kulaklık kesinlikle değil. üç yüz gram bir ağırlığı olduğu yazıyordu kutu üzerinde ama bana biraz daha ağır gibi geldi. Belki de bilmiyorum, boyutu biraz büyük olduğu için ağır gibi de psikolojik olarak hissediyor olabilirim ama üç yüz gramlık bir ağırlığı bulunuyor bu kulaklığın. Yine bu şekilde kafanıza taktığınızda bu kulaklık pedlerinin yumuşak olduğunu söyleyebilirim ve dolayısıyla taktığınızda rahat ediyorsunuz. Yani genel anlamda da tasarım bu şekilde, ergonomi anlamında da rahat bir kulaklık olduğunu söyleyebilirim. Çok rahat, ahım şahım müthiş bir rahatlığı yok. Ortalama seviye bir rahatlığı bulunuyor kulaklığın. Ama taktığınız zaman uzun süre kullanımda böyle bir rahatsızlık vermiyor. Ben özellikle uzun bir süre bu kulaklığı kullandım, test ettim ve herhangi bir rahatsızlıkla, bir ağrıyla karşılaşmadım. Yani genel anlamda tasarımı, ergonomisi bu şekilde iyi diyebilirim. Bunun haricinde teknik detaylarına baktığımızda kulaklığımız elli milimetrelik sürücülerden oluşuyor ve yedi nokta bir sanal surround desteğine de sahip. Şimdi isterseniz gelin bir mikrofon testi yapalım. Aynı zamanda da bir ses testi yapalım. Kulaklığın performansını siz de görmüş olun. Şimdi ben hemen telifsiz bir müzik açıp geliyorum. Evet, şu anda kulaklığın sesini hem kulaklık üzerinden hem de Windows üzerinden yüzde yüze aldım. Full seste bu kulaklığın sesini dinliyor olacaksınız. Hemen başlatıyorum müziğimizi. Dışarıya ses veriyor mu bilmiyorum. Eğer veriyorsa yorumlarda yazın.
Şimdi kulaklığın şundan bahsetmem gerekiyor. Dışarıdaki sesleri biraz alabiliyor. Yani yalıtım konusunda çok çok başarılı bir kulaklık değil. Orta seviye, orta segment bir kulaklık kaldığını söyleyebilirim. Bunun haricinde sesi yüzde yüze aldığınızda, fulllediğinizde arka planda hafif bir böyle tiz sesi kalıyor. Bu genelde birçok kulaklıkta olan bir şey. Bu hani bir sorun değil. Yani bu olan bir şey. Kulaklığın sesini zaten yüzde yüze çok almıyorsunuz. Genelde yüzde seksen yetmiş civarlarında maksimum kullanıyorsunuz. yetmişte seksende kullandığınızda arka planda bir tiz sesi kalmıyor. Ama yüzde yüze aldığınızda dediğim gibi birçok kulaklıkta olduğu gibi bu kulaklıkta da oluyor. Şimdi isterseniz gelin bir de mikrofon testimize geçelim.
Evet, şu anda sesimi Rampage G sekiz Loopy'nin mikrofonundan duyuyorsunuz. Mikrofonu şöyle ağzıma yaklaştırdığımda ses bu şekilde ve uzaklaştırdığımda da ses bu şekilde sizlere iletiliyor. Burada seste herhangi bir oynama yok ve Windows'un orijinal ses kaydedicisiyle bu ses kaydını alıyorum.
Evet, kulaklığımızın ses ve mikrofon testi de bu şekildeydi. Özellikle şöyle yan profilden baktığınızda güzel bir havası olduğunu söyleyebilirim kulaklığın. Yani tabii siz oyun oynarken bu tasarımı görmüyorsunuz ama dışarıdan birilerinin görmesini istediğinizde güzel bir tasarım olduğunu söyleyebilirim. Biraz büyük bir boyuta sahip. Bunu alırken dikkat edin. Kafanız büyükse sizin için iyi olacaktır ama çok küçük bir kafaya sahipseniz, kafa yapısına sahipseniz sizin için çok avantajlı olmayabilir. Kulaklığımızın fiyatına geldiğimizde de şu anda üç yüz yetmiş T L'den başlayan bir fiyatı bulunuyor. Fiyat performans noktasına baktığımızda çok çok iyi bir fiyat performans oranına sahip diyemeyeceğim. Orta segment kalıyor çünkü bu kulaklıktan daha ucuz kulaklıklarda bulunuyor. yedi nokta bir sanal surround'a sahip ama yine pahalı bir kulaklık mı? Değil. Yani baktığın zaman verdiği performansa göre fiyatı iyi diyebilirim. Alınabilir bir kulaklık mı? Evet, kesinlikle alınabilir bir kulaklık. Genel olarak kulaklık bu şekilde de Discord sunucumuza katılmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bir başka videoda görüşene dek hoşça kalın. Bay bay.